Bana benzeyen bir insan arıyordum. Ama bulamıyordum. Bütün köşe bucaklarını arayıp taradım yeryüzünü. Boşunaydı direnmem. Yalnız kalamıyordum bununla birlikte. Kişiliğimi onayan biri olmalıydı. Benim gibi düşünen biri olmalıydı. Sabahtı. Bütün görkemiyle ufukta yükseldi güneş. Ve işte gözlerimde bir delikanlı beliriyor. Geçtiği yerde çiçekler açtırıyor varlığı. Bana yaklaşıyor, elini uzatarak. Sana geldim. Beni arayan sana. Kutsayalım bu mutlu günü diyor. Ama ben yanıtlıyorum. Defol. Çağırmadım seni. Gereksinim yok senin dostluğuna. Akşamdı. Örtüsünün karanlığını sarmaya başlıyordu gece. Doğanın üzerine. Güçlükle seçebildiğim bir güzel kadın. Üzerime büyüleyici etkisini yayıyor. Ve acıyarak bakıyordu bana. Benimle konuşmayı göze alamıyordu bununla birlikte. Dedim, yaklaş bana. Yüzünün çizgilerini iyice görebileyim. Çünkü yeterince güçlü değil yıldızların ışıkları. Bu uzaklıktan aydınlatacak kadar onları.